Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on dokuzuncu söz Risaleti Ahmediye'ye dairdir. Şimdi Üstad Hazretleri bu on dokuzuncu sözde ve diğer Risale-i Nur'un hepsinde Peygamber Efendimiz'i iki yönüyle inceliyor. Birincisi Peygamber Efendimiz'in nübüvvet ve peygamberliği, risaleti. Diğeri de tarih kitaplarında bahsedilen siyer kısaca. Siyer, Peygamber Efendimiz sadece siyerdeki e, verileriyle ele alırsak onun manevi büyüklüğü asla anlaşılamaz. Yani sadece beşeri yönüyle ona bakarsanız asla ve asla Peygamber Efendimizin manevi yönü bilinmediği için onun bu büyüklüğü anlaşılamaz. Ve onun için de Peygamber Efendimizin bu büyüklüğü anlaşılamayacağı için de siyer kitaplarına bakıp insanlar aldanıp ve sapmalar meydana geliyor. Bunun tam tersi diğer bir kısımda var ki Peygamber Efendimizin sadece manevi yönüne bakıp onun beşeri yönünü unutup sadece siyer kitaplarından öğrendiğiyle Peygamber Efendimiz'i değerlendirir ve bu da e, siyer kitaplarının haricinde manevi boyutuyla değerlendirir ve o da maalesef sapmalara, Peygamber Efendimiz'i haşa melek ya da işte daha büyük konumlara getirip yine sapmalar meydana getirir. Peygamberimizin işte bu hem risaleti ve nübüvveti hem de beşeri yönüyle Risale-i Nurlar tam itidalli bir şekilde ele almış, ehli sünnet ve cemaat çizgisine koymuş. Yani onun içindeki ifrat ve tefrit mesleklerindeki hataya Risale-i Nur'da asla düşürmemiştir. Ve bu yüzden Üstad Hazretleri Risale-i Nur'ların, yani Risale-i Nur'un çeşitli yerlerinde söylediği gibi mesleğimiz sahabe mesleğidir deyip peygamber sevgisini bize en iyi şekilde özetlemiş. Burada da inşallah Peygamber Efendimizin hem manevi hem de beşeri yönlerini işleyeceğiz. Vaktimizin, vaktimiz bize müsaade ettiği müddetçe. Evet. Risale-i Ahmediye'ye dairdir. Ve ma medahtu Muhammedin bi mekaleti velakin medahtu mekaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. İmam Rabbani'nin sözü, yani ben yazdıklarımla Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam övmüş değilim. Bilakis ben onu methetmekle kendi yazılarımı güzelleştirdim. Evet, şu söz güzeldir. Fakat onu güzelleştiren güzellerin güzeli olan evsaf-ı Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam. Yani e, burada güzellerin güzeli olan evsaf-ı Muhammediye'dir demiş Üstad Hazretleri. Burada da Peygamberimizin sadece şahsı değil, yani üstadın tabiriyle güzellerin güzeli olan Muhammedi vasıfları.
on dört reşatı tazammun eden on dördüncü lemanın birinci reşası. Bu arada reşa da şu demek, yani böyle bir damlayı sert bir yere düştüğü zaman ondan hani parçacıklar ayrılır ya. Reşa da o parçacıklardan her biri demek. Reşa bu manada. Ee, burada da işte on dört reşadan bahsediyor Üstad Hazretleri. Bu on dört reşa da Peygamber Efendimiz bir deniz olarak ele alırsak, yani burada anlatılanlar sadece o on dört tane damladan on dört tane reşa, parçacık olabilir. Yani Peygamber Efendimiz koca bir deniz. Bu sadece on dört reşa. Yani bu kadar anlatabiliriz. Onun maneviyatını biz ancak bu kadar anlatabiliriz diyor Üstad Hazretleri. Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif var. Yani öğretici var. Birisi şu kitabı kainattır ki bir nebze şehadetini on üç lema ile Arabi Nur Risalesinden on üç dersten işittik. Birisi şu kitab-ı kebirin ayeti kübrası olan Hatemül Enbiya aleyhissalatu vesselam'dır. Yani Hatemül Enbiya peygamberlerin sonu olan Peygamber Efendimiz'dir. Birisi de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şimdi şu ikinci bürhan-ı natıkı olan Hatemül Enbiya aleyhissalatü vesselam'ı tanımalıyız ve dinlemeliyiz. Şimdi bu saydığı üç şey, üstadın birisi Kitab-ı Kainat, diğeri e, Peygamber Efendimiz, peygamberlerin sonuncusu olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, biri de Kur'an-ı Azimüşşan. Şimdi e, şöyle Üstad Hazretleri burada tabii ki de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımalı ve dinlemeliyiz diyor. Burada da özellikle şunu kullanmış, demiş ki bürhan-ı natık olan. Yani bürhan-ı natık şu demek, konuşan delil. Yani Peygamber Efendimiz her şeyiyle, kendi duruşuyla, başka insanlarla tavır ve davranışıyla, her şeyle delil. Yani hal ve hareketleriyle delil olmuş Peygamber Efendimiz. Onun için Üstad Hazretleri bürhan-ı natık demiş. Yani e, bu natık, natığı tam anlatırken şöyle de söylüyorlar. İşte Allah Resulü bütün kainatı Cebrail Aleyhisselam'ın ona getirdiği ikra emriyle ne yapıyor? O, o emri alıyor. O, o emirle ne yapıyor? Peygamber Efendimiz Allah'ın sıfat ve tecellilerini yani bütün olarak okuyor kainatta. Ve bunları da bize tebliğ ediyor. Yani natık tam şeyle manasıyla bu demek. Evet. O bürhanın şahs-ı manevisine bak.
Sath-ı arz bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber, o bürhan-ı bahir olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halkayı zikrin serzakiri, bütün enbiya hayatlar kökleri, bütün evliya taravettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki her bir davasını mucizatlarına istinat eden bütün enbiya ve kerametlerine itimat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Şimdi burayı da şöyle <coughs> kısaca anlatayım. Şimdi <coughs> Peygamber Efendimizin şahsı manevisi. Şahsı manevi nedir? Ne demektir? Şahsı manevisi yani Peygamber Efendimizin davası. O davada İslam davası. Bu da risalet demek ki bu da onun şahsı manevisidir. Öbürü de e, ne diyor? Burada devam eden Mekke bir mihrap. Değil mi? Sat-ı arz bir mescit, Mekke bir mihrap. Sat-ı arz yani bütün dünya onun için mescit hükmünde. Yani diğer peygamberlere biliyorsunuz işte diğer peygamberlere ve ümmetlere işte havralar, sinagoglar, kiliseler yalnızca ibadet yerleri olabilirken Peygamber Efendimiz'e, onun ümmeti olan bizlere bütün dünya mescid hükmünde. Yani nerede olursa olsun biz değil mi? Şöyle çık dışarıda ser seccadeni değil mi? Kıl. Kabe'ye dön. Kıl. Ama öyle diğer dinlerde bu değil. İşte bu da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu tabi dolayısıyla bizlere. İşte Mekke mihrap, Mekke mihrap da işte daha çok alimler şöyle diyorlar. Kabe'nin orada olmasından dolayı Mekke mihrap. Medine minber. Medine'nin de niye minber? Çünkü dinin bütün hükümlerini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada insanlığa talim etti. Orada öğretti. Ehli imama imam. Burada da işte son peygamber olması. İşte bütün insanlara hitap etmesi de yine burada. Sadece e, bir kavme gönderilmemiş. Yani öyle peygamberler var ki sadece bir beldeye gönderiliyor. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise işte sadece öyle değil. Bütün insanlığa gönderilmiş. Yani sadece bir beldeyle veya işte sadece bir ümmetle sınırlı kalmamış. Bütün enbiyaya reis, bütün enbiyaya, bütün peygamberlere, geçmiş bütün peygamberlere reis. O da Fazilet ve kulluğunda en ileri olmasına işaret Peygamber Efendimiz. Yani hiçbir geçmiş, hiçbir Resul, hiçbir Nebi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yetişemez. O da fazileti ve kulluğunda en ileri olmasına işaret. Bütün evliyaya seyyid. Değil mi? Yine bütün evliyaya seyyid. O da onun sünneti dışında hak yolun olmadığı. Yani bir insan nasıl evliya olabilir? Sadece ve sadece Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olarak bir insan evliya olabilir. Başka türlü de evliya olması muhal. Yani böyle. Zira o la ilahe illallah der, dava eder. Bütün sağ ve sol, yani mazi ve müstakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler. Yani mazi dediği Üstad Hazretleri'nin burada yine eski peygamberlerden bahsediyor. Mazi ve müstakbel de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra onun yine e, sünnet-i seniyesine tam ittiba eden evliyalar. Saf tutan o nurani zakirler aynı kelimeyi tekrar ederek, burada bu zakirleri de bir şey açayım burada. O nurani zakirler de e, zikir hatırlatıcı manasında, e, zakirler de hatırlatıcılar manasında. Yani e, o nurani zakirler derken bütün enbiya ve evliya, değil mi? Bize dini hep hatırlatırlar. Onun için Üstad Hazretleri nurani zakirler tabirini kullanmış. Aynı kelimeyi tekrar ederek, aynı, hangi kelime? Aynı kelime la ilahe illallah. Bunu tekrar ederek icma ile hepsi onda karar kılmışlar ve demişler bu doğrudur. Manen sadakte ve bil hakkına takte derler. Nedir? Yani doğru söyledin ve hakkı konuştun. Hangi vehmin haddi var ki böyle hesapsız imzalarla teyit edilen bir müddeaya parmak karıştırsın. İkinci reşa, o nurani bürhan-ı tevhid nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürüyle teyit ediliyor, öyle de Tevrat ve İncil gibi kütüb-ü semaviyenin yüzler işaretı haşiye, Hüseyin-i Cisri Risalesi, Risale-i Hamidiyesinde yüz on dört işaret'i o kitaplardan çıkarmıştır. Tahriften sonra bu kadar bulunsa elbette daha evvel çok tasrihat varmış. Yani daha evvel üst şeyi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tahrif edildikten sonra bile yüz on dört işaret bulmuş Hüseyin-i Cisri. Demek ki daha önceden çok daha açık şekilde Peygamber Efendimiz o kitaplarda anlatılıyormuş. Ve irhasatın binler rumuzatı, irhasat da Peygamber Efendimizin peygamber olmadan önceki e, halleri, mucize halleri yine yani.
Ee, ve hatiflerin yani cinnilerin meşhur beşaratı, müjdeleri ve kahinlerin mütevatir şehadatı ve şakkı kamer gibi binler mucizatının delalatı ve şeriatın hakkaniyeti ile teyit ve destek ve tasdik ettikleri gibi zatında gayet kemaldeki ahlak hamidesi. Yani burada bu gayet kemaldeki ahlak-ı hamidesi, yani güzel ahlakı da yani e, yine Kalem suresinde e, geçen bir ayet var. Yani şüphesiz sen pek büyük bir ahlak üzeresin. Yani Peygamber Efendimizin ne kadar ahlaklı olduğu Cenab-ı Hak e, insanlığa bildirmiş. Üstad Hazretleri de öyle. Zatında gayet kemaldeki ahlak-ı hamidesi ve vazifesinde nihayet hüsnündeki secayay galiyesi. Bak bu da çok önemli. Secayay galiye yani çok kıymetli ve yüksek huylar Peygamber Efendimiz'de mevcut. Ee, onu da yine şöyle e, Hazreti Enes Hazreti Enes radıyallahu anh anlattığı, e, söylediği e, Peygamber Efendimizin bir sözü var. Hani e, bu yani şöyleydi yanlış hatırlamıyorum. İman en çok peygambere yakışır. Yani tam eğer şey değilse e, Peygamber Efendimizin öyle bir sözü vardır. Yani iman en çok peygambere yakışır. İşte o secayayı galiye ve e, kemali emniyet, işte el emin olması ve kuvveti imanını ve gayet itminanını. İşte bu gayet itminanı değil mi? İman en çok peygambere yakışır. Ve nihayet vüsukunu, yani doğruluğu. Peygamber Efendimiz çok doğru değil mi? El emin, her şeyinde doğru. Gösteren fevkalade takvası, fevkalade ubudiyeti, kulluğu, fevkalade ciddiyeti, her şeyde ciddi. Hiç böyle e, şey yok yani, hiçbir şeyi hafife alma yok. Fevkalade metaneti, her şeyde kararlı. Son derece bir insana tebliğde yüz defa gidilecekse yüz defa gitmiş. Bin defa gidilecekse bin defa gitmiş. Kararlı yani hiç şeyinden vazgeçmemiş. Sürekli gitmiş. Davasında nihayet derece sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor açıkça. Yani şöyle mesela Peygamber Efendimizin bu kadar sadık, bu kadar şey olması, mesela bir örnek vereyim buna. İşte e, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan e, onun söylediği, işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayakları şişene kadar ibadet edermiş. Yani gece sabahlara kadar o kadar çok ayakta dururmuş ki namazlarda ayakları şişermiş. Hazreti Ayşe validemiz de demiş ki ey Allah'ın Resulü, yani sen öyle birisin ki Cenab-ı Hak senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affetti. Bunu ve bunu sana bildirdi. Neden kendine bu kadar eziyet ediyorsun?
Diyor Hazreti Ayşe validemiz ve Peygamber Efendimiz de şöyle diyor ki: ya Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Yani ne kadar sadık değil mi? Böyle olmasına rağmen bütün geçmiş ve gelecek günahları affedilmiş. Fakat öyle olmasına rağmen sabahlara kadar, ayakları şişene kadar namaz kılıyor ve Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Cenab-ı Hak inşallah bizlere de böyle olmayı ve onun davasına sadık olmayı ve onun yolunda sünnet-i seniyeye uymasını bize nasip etsin inşallah.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.